Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şükür ben de iyiyim. Allah cümlemizin iyiliğini versin. Ee, dostlarım, Sefa kardeşimizden mama siparişimiz vardı. Nihayetinde kargomuz geldi. beş kilo mama siparişimiz olmuştu. Onun kutu açılımını sizlerle beraber yapıyoruz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza yeni gelen dostlarımız var ise hoş geldin diliyorum. Kanalımıza abone olmayanlar da varsa abone olarak bize ufak da olsa destekte bulunabilirler. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Şimdi kutumuzu açalım dostlar. Videoyu donduracağım burada. Arkadaşlar e, mamalarımız geldi. Kutuyu açtık. E, bu meyve aromalı mama. Mama Life, mamaların maması, meyveli mama, Tutti Frutti. Evet dostlarım, meyve aromalı mamamız bu. Yerli malı, şurada yerli malı yazıyor dostlarım. Onu sizlere odaklayalım. Meyve aromalı mama. İçerisinde hangi meyveler var? Yani e, üzüm var, nar var, çilek var, armut var, muz var. Ne bileyim, birden çok meyve var dostlarım. Son kullanma tarihi de şurada yazıyor. E, muhabbet kuşları, sultan papağanları, sevda papağanları, cennetler için e, kanatlı hayvanlar türü e, mama dostlar. Evet, yerli üretim. E, Sefa kardeşimiz e, tanıttı bunu. Kendisinden e, beş kilo mama aldık. E, hem destek amaçlı hem de e, Sefa hocamız bir ürünü kullanıyorsa ona güvendiği için, e, üründen memnun kaldığı için kullanıyordur. Yani kendisi de kaliteli ürünler kullanıyor. Bu aralar e, mama satışları var. Kızıl daldarı, sarı daldarı satışları var. Bir de kafes, e, yuvalık satışları var. İhtiyacınız varsa Sefa hocamızdan, Sefa kardeşimizden Evde Muhabbet kanalı, YouTube'u Evde Muhabbet kanalı. Ayrıyeten abone olmayanlar varsa Sefa kardeşimize de abone olarak ona destekte bulunabilirsiniz. Kendisinden beş kilo mama aldık. Mama Life, bu da mamaların maması. Egg food diye geçiyor. Yumurta maması galiba bu. İçindekiler bal, polen, yumurta ve yumurta yan ürünleri, mavi haşhaş, balık, balık yağı, pirinç unu, at kestanesi, at kestanesi unu, deve dikeni tohumu unu, e, soya unu, yulaf unu, e, burçak unu, arpa unu, nohut unu, kırmızı mercimek unu, kekik yağı, karabuğday unu, anason yağlar ve katı yağlar, ruşeym, e, nijer, çetene, sağlık tohumu, incir tohumu unu, üzüm çekirdeği unu, mavi haşhaş, beyaz haşhaş. Yani nefesim yetmedi dostlarım bu içindekileri okumaya. Maşallah, e, ballı mama dostlar, yumurtalı ballı mama. E, kullanma talimatı: üreme dönemlerinde her gün, normal dönemlerde haftada üç kez mevsimine göre sebze ve meyvelerle nemlendirilerek kullanılabilir. Ayrıca çimlendirilmiş tohumlar ile de desteklenebilir dostlarım. Bakın şurada Japones Rainbow resmi de var. Sultan papağanı var. E, Kanarya resmi var. Yani kanatlı hayvanlar türü mama. Evet, bunun içeriği bu şekilde. E, ballı yumurtalı mama. iki kilo ballı yumurtalı mama aldık.
iki kilo da Mama Life'ın kurtlu karınca yumurtalı mamasından aldık. E, kullanım talimatı var yine. Üreme dönemlerinde her gün, normal dönemlerde haftada üç kez aynı şeyler. Yapılan karışım gün içerisinde kuşlar tarafından tüketilmelidir. Tüketilmeyen karışım kullanılmamalıdır. Yani e, mamayı sabah veriyorsanız en geç akşam önlerinden alın. E, yaz kış olayı değişir. Yazın e, biraz daha kısa almanız lazım önlerinden. Çünkü yazın yiyecekler, e, mamalar falan çabuk bozuluyor. Evet, bu da e, karınca yumurtalı e, kurtlu mamamız. Bu iki kilo bundan aldık. bir kilo da ballı yumurtalı aldık. bir kilo da meyve aromalı mamadan aldık dostlarım. E, toplam ne kadar verdik? on T L kargo ücreti verdik. Zannedersen e, kilosu otuz T L ya. Kilosu otuz T L. on lira on beş lira da kargo parası tutuyor. Yani detayları e, Sefa kardeşimizden YouTube'da Evde Muhabbet kanalı, ayrıca Instagram'ı da var. Ben bütün iletişimlerini, YouTube'unu, Instagram adresini hepsini açıklamalar kısmına bırakacağım. Hatta e, yukarılarda bir yerlere resmini de bırakacağım. Takip etmek isteyen dostlarımız var ise Sefa kardeşimizi takip edip e, kanalına abone olmayanlar da varsa abone olarak destekte bulunabilirler. Böyle bir kutu açılımı yaptık dostlarım. E, muhabbet kuşlarımızın durumlarına gelecek olursak sizlere şöyle bir kısa bilgi paylaşayım. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki videomuzda bahsettik. Ee, anne kuşumuz yavruların tüylerini yoluyordu. Yani bununla ilgili bir video çektim aslında. Ee, o videoyu yarın yükleyeceğim. Çünkü bugün e, kutu açılımını yapacaktık. Onun videosunu çektik. Kümesimizde üzücü bir olay var. Onun videosunu yarın paylaşacağım. Yani e, sıkıntılar geldi mi ardı ardına geliyor. Allah e, bizi bu sıkıntılardan, dertlerden e, tez zamanda kurtarmayı nasip etsin. Arkadaşlar e, maşallah demenizi istiyorum. E, kapak açtık, yuva, e, yavrularımızı açtık. İçinizden veyahut da yorumlar kısmına bir maşallah yazarsanız gerçekten çok sevinirim. E, sizlere çok duacı olurum ben de. Dostlarım maşallah demeyi eksik etmeyin. Geçenlerde bahsettik. Dişi kuşumuz yavruların tüyünü yoluyordu. Yani büyük ihtimal dişi kuşumuz e, kızışmış. Kızıştığı için de yavruların tüyünü yolmuş. Yani e, yavruların tüyünü yoluyor ki. Yani dostlarım bunun e, birden çok açıklaması var. Ya mineral eksikliği, e, vitamin mineral eksikliği ya da e, dişi kuşumuzda strese girmiştir. Stresten dolayı olmuştur. Yani bunun huy edindiğini zannetmiyorum. Çünkü sonradan olan bir şey. Geçen sene bu takımlardan yumurta aldık, yavru aldık. Yani yavruya da güzel bakıyorlar, yavruyu da büyütüyorlar. Yeme falan da düşürdüler. Ama e, bu yavrular ne hikmetse e, tüylerini yoldu anne kuşumuz. Yani bakın e, şunun tüylerini de yolmuş.
Yani bunlarda o kadar e, ölüm derecesinde bir olay yok. Ama maalesef e, şu kuşumuzda e, bayağı bir rahatsızlık var. Bunun videosunu çektim. E, onun videosunu pazar günü yayınlayacağım. E, bugün cumartesi. Bugün e, bu videoyu çekiyorum. Yine gün içerisinde yayınlayacağım. Bugün sokağa çıkma yasağı var. E, evinizde kalanlar, işte işe gitmeyenler veyahut da dinlenmede olanlar, e, çalışan arkadaşlarımız varsa e, kolay gelsin diyorum. Hayırlı, bol bereketli bir gün geçirmelerini diliyorum. Bildiğimiz gibi e, sokağa çıkma yasakları devam ediyor. Cumartesi, pazar sokağa çıkma yasakları var. E, sokağa çıkma yasağı gününde e, güzel bir video olur umarım. Videomuzu sonuna kadar izlersiniz. Evet, e, böyle bir sıkıntımız var bu aralar kümesimizde. Anne kuş şurada dostlarım. Bakın annenin hareketlerine bakın. Yani anneye de gerçekten çok sinir oluyorum. Dünden beri böyle hareketler yapıyor. Yani e, benim canımı çok sıkıyor, çok sinirlendiriyor ama yapacak bir şey yok. Bu da hayvan. Bilerek isteyerek yapmıyor bu da. Yani bu hayvan da tekrardan yuvasını hazırlamak amacında. O yüzden dolayı e, yavrulara zarar vermiş. Veyahut da e, yağ eksikliği vardır. Bu muhabbet kuşlarının tüy diplerinde yağ var. E, bunların ihtiyaç duyduğu yağ var. Yani susamla onu e, gidermeye çalışacağız. Bakın elimi nasıl sürüyor ya kerata. Susam aldım. E, susamı da size göstereyim. Evet. E, şöyle işlenmemiş doğal susam aldık. Pazardan aldım. Sarı olanlar işlenmiş susamlarmış. Aldığımız kişi öyle söyledi. Biz de bir kilo aldık. Kilosu yirmi T L. Belki merak eden dostlarımız vardır. E, susamdan mamaya katacağım birazdan. Sefa hocamızın almış olduğu mamadan yapacağız bugün. E, deneyeceğiz. Muhabbet kuşlarımız mamadan yiyeceklerdir. Yiyeceklerini tahmin ediyorum. Çünkü e, Sefa hocamız memnun kaldı. Genelde mama veyahut da yem değiştirdiğimiz zaman muhabbet kuşları e, yemeyebiliyorlar. Aç kalabiliyorlar. Onun takibini yapacağım. Ama e, benim takımların yiyeceğini düşünüyorum ya. İçine biraz meyveyle, sebzeyle zenginleştireceğim. E, bugün ballı veyahut da kurtlu yapmayı düşünüyorum. İkisinden birini yapacağız. Muhabbet kuşlarımıza vereceğiz. E, ayrıyeten forluk temizliği var. Arkadaşlar bir konuya daha değinmek istiyorum. Videomuz uzun oluyor ama maalesef e, bu konuyu da açıklamak istiyorum sizlere. E, forluk temizliğini üç günde bir, dört günde bir yapın dostlarım. Yani mesela forluğu koyuyorsunuz ya, hani içindeki mısır koçanı olur, e, çam cipsi olur, talaş olur vesaire vesaire. E, talaşı önermiyorum ama çam talaş olursa o bit yapmaz belki. E, marangozlarda olan talaşı da önermiyorum. Çünkü onların bit yapma sıkıntısı var. Belki bit yapabilirler. Yani biz mısır koçanı kullanıyordum ben önceleri. E, daha önceleri mısır koçanı kullanıyordum. Şimdi e, çam cipsine döndüm.
E, çam cipsi bittiğinde tekrardan yine mısır koçanı alacağım. Çünkü mısır koçanından memnun kaldım. Eçila çam cipsi o kadar dayanıklı değil. Eçila çam cipsini kullanmayı düşünmüyorum. Arkadaşlar üç dört günde bir e, alt tabanı, yani forluklarımızı üç dört günde bir temizleyeceğiz. E, bugün videodan sonra temizlik yapacağım yine. Bir de arkadaşlar muhabbet kuşlarımıza bakıyorsak dostlarım bakın, e, sizlere yine altını çizmek istiyorum. Bu hayvanlara bakıp üretimini yapmayı düşünüyorsanız bunlara haftada en az, yani haftada en az bir kere de olsa vitamin probiyotik verin. Yani probiyotiği iki gün vermenizi tavsiye ederim. Haftada iki gün. Ben mamasına da katıyorum, suyuna da katıp veriyorum. Yani bunları bilin dostlarım. Hani araştırma yapın, bunları araştırın. Sürekli araştırma içinde olun. Bunları bilin. Vitamin probiyotiğini eksik etmeyin. İç parazitini yapın. Kursak mantarı ilaçlarını verin. Yani dostlarım sadece yem su ile beslemeyin şu hayvanları. Gerçekten. Ee, Instagram'dan, D M'den, Facebook'tan öyle sorular geliyor. Abi işte yavrularım ölüyor, yardım et. Ee, şöyle yap, böyle yap. Yani dostlarım her şey sizin elinizde. Bu muhabbet kuşlarına ne kadar güzel bakarsanız e, o kadar e, kaliteli yavru alırsınız. Yani o kadar yavru alırsınız, kaliteli yavru alırsınız. O kadar e, verim alırsınız dostlarım. Yani bu e, tüy yolma olayı e, bizim dışımızda gelişen bir olay. Bunun bakımla veyahut da kötü bakmayla, iyi bakmayla alakası yok. Dediğimiz gibi e, muhabbet kuşlarına lütfen iyi bakın dostlarım. E, bunlar konuşamazlar. Dertlerini sizlere anlatamazlar, ihtiyaçlarını anlatamazlar. Yani bunlar elinizden geldiği kadar güzel bakın ya. Sizlerden rica ediyorum gerçekten. Bakın bir tane kuşumuz hasta. Onun videosunu e, ayrı videoda çektim. Ama o kuşumuz hasta. Büyük ihtimal öleceğini düşünüyorum ama inşallah Allah'tan ümit kesilmez. E, kurtarabilirsek çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ee, anne kuşu ayırdık. Baba kuşumuz yavrulara bakıyor. E, yem kusmuş. Onun kontrolünü yaptım. Yani ben elle besleme takviyesinde bulunmayacağım. Çünkü elle besleme e, çok tavsiye etmiyorum. Mecbur kalmadıkça, yani bu gibi durumlara mecbur kalmadıkça elle besleme takviyesi yapmayın. Çünkü e, anne babanın baktığı gibi biz bakamıyoruz bunlara. Anne baba daha güzel bakıyor bu yavrulara. Umarım videomuzu beğenirsiniz dostlarım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Ee, kanalımıza yeni gelen dostlarımız var ise hoş geldin diliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel cumartesi geçmesini diliyorum dostlarım. Güzel bir cumartesi olur inşallah. Şimdilik videomuz bu kadar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.